Herkese selam arkadaşlar. Bugün, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyuna karşınızdayım. Bir uzaylı gezegeninde hapis olduk arkadaşlar. Kurtulmak için de bir uzay aracı yapmalıyız arkadaşlar. Ah, ben neredeyim? Burası neresi? Sen beni burada koydun ya. Sen çünkü tutsaksın. Sen yani bir ne denir arkadaşlar, bulamadım da. Siz yazarsınız. Neden o küfür yazıyor? Uy. Lan yoruldum lan. Çalış lan. Heh. Seni başkomutan yapıyorum sarı kafa. Oo abi sağ ol. Başkomutan oldum. Benim sözümden çıkanı babanım. Abi beni yükselt. Yok. Birazcık güçlü işçilere ihtiyacımız var. Daha çok para, daha çok asker demek. Değil mi arkadaşlar? Daha çok, daha çok kötü. Ha, yoruldum canım. Seni de yükseltelim. Evet arkadaşlar. Uzaylı gezegeninden kaçmak için Meki'miz de bu ama Meki açamıyoruz. Arkadaşlar bize de para yok. Arkadaşlar reklam geldi. Arkadaşlar geldim. Hemen çalıştıralım. Çalış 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 ama. Arkadaşlar bu ne? Kasa kasa çarkı mı? Kasa çarkı için bir sürü minnak işçi. Reklam. Arkadaşlar geldim. Bunlar güçsüz işçiler koyuyoruz arkadaşlar. İşçi mi? İş, işçiler. Güçsüz işçiler birleşin. Birleşmeyin daha doğrusu. Şunu yükseltelim bir. Adam yavaş yavaş ilerliyor yani. Çink. Ana. Arkadaşlar bizim çok para ihtiyacımız var. Çok. Artık anlaşılabilirim. Neden anlaşılamıyoruz? Bu ne? Pompa mı? Pompayla uzay mekiği mi çalıştırılır aga? Lan senden daha akıllı bu. Senden daha çok para üretiyor. Üretme ha.
Basınç uygulana. Abi ben de güçlendirsene. Kardeşim para yok, yok bir şey yok. Neyse bu kadar espri, espri yeter değil mi arkadaşlar? Sanırım evet. Ne oluyor? Nereye geldik? Ee, köleliğe geldiniz. Hmm. Hayır, köle olmaktan nefret ederiz. Evet. <laughs> Ne yapayım, köle olacaksınız. <laughs> Kölesiniz siz. Sizi, sizi güçlendirme makinesi olarak da kullanabilirim ama o daha da değil yani. Arkadaşlar beleşe bir şey verdiler. Ne oluyor? Arkadaşlar geldim. Evet, seni yükseltiyorum. Bu. Abi, abi uyudu bu. Uyan, uyan. Hayır, köle olmayı hiç sevmem. Ben bir sarı olanım ama hiç sevmem. Neyse otomatik birleştirmeye. Tık tık tık. Uğraşamam yani. Çink. Durunca oldun artık daha hızlısın kardeş. Anlaşılamıyoruz kardeş. Ne oluyor kardeş? Abi bu çok yorucu. Bu çok yorucu. Aa, bizi de yükseltsene oğlum ya. Bizi de yükseltmem, bekle. Al yüksel. Oh, artık en güçlü benim burada. Ben bir yerlere bakmaya gidiyorum ama az önce onu aç. Nereden açtım? Bu ne? Arkadaşlar çok büyüyoruz. Arkadaşlar yarın bunun ikisi gelecek. İkiyi çekeceğim yani. Oo! Gelin bakalım buraya. Uy! Nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Köleliğe. Kölelik malikanemize hoş geldin kardeş. Hamster çarkı. Benim bakayım. Hayır. Hayır. Köleliği hiç sevmem. Dun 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 dun. Hayır, birleşiyoruz. Hayır, vücutlarımız birleşiyor.
Vah, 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 vücutlar. Geldim. Vaa! Kölelik malikanemize daha çok insan. Ne ne dedi? Kölelik malikanesi köleliği. Köleliğe hoş geldiniz. Vah, vah. Siz hepiniz bir kölesiniz. Oh, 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 oh. Dun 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 dun. Abi flaşa dönüştüm. Abi artık beni de yükselt. İlk benim. Ama en güçlüsü bu. Yani hepimiz yükselt. Tamamdır. Vay. Burası neresi? Kölelik malikanesi. Hayır. Köle oldu. Hayır. Neden? Daha güçlüleri koyuyorum. Dın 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 dın. Abi onları değil, ben hepimizi yani. Hoda hoda. Abi neden onları yükseltiyorsun oğlum? Beni dinlesene abicim ya. Canım abicim. Yok seni falan dinlemem. Neyse. Hadi gelin bakalım buraya. Uy, bum bum. Nereye geldik? Herkes bunu soruyor. Kölelik malikanesine. Çok yorgunum benim. Bizim de yükselmemiz lazım. Vah. Yükseldik. Vah. Arkadaşlar reklamlar sürekli geliyor. Hıp hızlı bir şekilde geldik. Zing zing. Evet artık iki tane başkomutan var. O em, Emiral, bu komutan. Evet komutan da yükseltelim. Komutan da Emiral'in bir altı. Heh, Emiral'in bir altı geldi. Hmm, hmm, artık çok hızlıyım patron. Herkes yoruldu arkadaşlar. Herkes yükseltme zamanı. Evet, bugün özel yükseliyorsunuz. Yani herkes. Dun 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 dun. Sen generalsin.
Oluyor? Geldim arkadaşlar. Herkesin yükselme dağılımı var bugün abi. Herkese özel. Herkesi yükseltiyorum. Çink. Çink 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 çink. Artık sorgulamıyorlar bile. Diğerleri diğerlerine soruyorlar herhalde. Aralarında sessiz sessiz konuşuyorlar ola, olabilir. Arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemem onlara yani. Şu hamsterdakileri de yükseltelim. Heh, mis gibi. Artık çok güçlü bir malikanemiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Yükselme saatiniz geldi. Arkadaşlar hemen geldik. Abi ikimizi de yükseltsene. Tamam bekleyin. Hmm. Gelin bakalım. Birleş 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 birleş. Birleştiremiyoruz. Ha, bugün bunları yükseltmeyi unuttuk. Sizle durunca olayım bakayım. <laughs> Abi daha güçlü hissediyorum. He he. Abi ben yoruldum, tıklasan. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu da kaldı. Bay bay.